Herkese iyi akşamlar. Bugün TUSAŞ takımından Ebru Yalçın var yanımızda. iki sıfırlık bir mağlubiyet aldınız ama ilk set gayet güzeldi. yirmi dört yirmi altı bitti setler. İkinci sette biraz daha düştünüz. Grubu ikinci kapattınız. Ne düşünüyorsun Ebru?
Ee, ilk set gerçekten çok güzel bir mücadele oldu. Çok kıran kırana geçti. Hani izleyiciler için de çok keyifli olduğunu hani umarak e, başlamak istiyorum. Çok hata yapan taraf olduk. O yüzden de ilk seti ucu ucuna kaçırmış olduk. İkinci sette biraz daha düşük başladık. Yetişmeye çalıştık. Aradaki fark biraz çoktu. E, arayı kapatamadık ama e, bu daha şimdi grup maçlarıydı. Grup maçlarını yeni tamamladık. E, artık önümüze bakıyoruz. Grup sonrası maçlarda e, ki performansımıza odaklanıyoruz. Hedef hala final. Hiçbir şey için geç değil. E, bu böyle bir nazar boncuğu olarak devam etmek istiyoruz. Karşı takımı da tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün TUSAŞ takımından Aysu Helin Ay var yanımızda. iki sıfırlık bir mağlubiyet aldınız. İlk sette güzel bir mücadele vardı ama ikinci set biraz daha düştünüz. Grubu ikinci bitirdiniz. Ne düşünüyorsun Aysu?
Ee, aslında şöyle, biz bunu biraz daha hazırlık maçı olarak görüyorduk. Çünkü e, Cuma günü bir maçımız daha var. E, burada biraz daha rakip takımı tanımaya yönelik bir oyun oynamayı tercih ettik. Tabii ki karşı takım bugün çok iyi oynadı. Biz de iyi oynadık ama ikinci sette biraz düştük. E, olabilir, yorgunluk da var hali hazırda. E, ama güzel bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Takım oyunu oynadık bugün.
En güzel maçlardan biriydi bence de.
Evet, ben de katılıyorum. Eğlenceliydi. Ee, yani bizim için bu turnuva şu anda güzel ve eğlenceli geçiyor, onu söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. İyi günler.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Ankara Barosu'ndan Zeynep ve Yağmur var yanımızda. iki sıfır maçı aldınız ve grubu lider kapattınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle güzel maç oldu. Ee, biz çok keyif aldık. Özellikle ilk set biraz stresliydi. Ee, çok başa baş bir mücadele oldu. Ee, bugün iyi oynadığımızı düşünüyorum. İyi top çıkardık. Ee, iyi servis attık. Ee, karşı takımı da tebrik ediyorum. Ee, Cuma günü yarı finallerde görüşmek üzere.
Yağmur Hocam.
Ee, güzel bir maç oldu öncelikle. Ee, tabii seyirci bugün azdı. Ee, daha çok seyirci bekliyoruz bir sonraki maçlarda, yarı final ve final maçlarında. Ee, güzel bir organizasyon. Bu organizasyonun içerisinde olmaktan mutluyuz. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün milli sporcumuz Ali Çayır var yanımızda. Turnuvamıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasıl bir turnuva gidiyor sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, eğlenceli bir turnuva oluyor. Yani e, bu turnuvalarda voleybolun ne kadar yaygın olduğunu görüyoruz. Erkekler, bayanlar şirketlerde oynuyorlar. Ayrıca benim e, izlenimim yani e, eşimden dolayı izliyorum. Eşim de TürkSat'ta oynuyor. E, eskiden profesyonel olarak oynamış voleybolcular da var burada. E, eğlenceli oluyor. Biraz önce de izlediğimiz gibi güzel yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu da bizi e, heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Bu da voleybolun e, ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor bize.
Geldiğiniz için çok daha tek teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün TürkSat takımının oyuncuları ve antrenörü var yanımızda. iki sıfırlık bir mağlubiyet aldınız ama ilk önce ben Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlamak istiyorum hepinizin. Ne düşünüyorsunuz turnuva hakkında? Bu son maçınızdı.
Ee, öncelikle elinize sağlık. Çok güzel bir turnuvaydı. Biz de burada olmaktan takım olarak çok mutluyuz. Ee, bugün bir mağlubiyet evet oldu bizim için. Ee, ama bugün Dünya Kadın Emekçi Kadınlar Günü. Ee, bu mağlubiyet bile bizim için e, herhangi bir e, gölge, e, sevincimize gölge e, olmadı. E, şimdiden ya tekrardan ben bütün kadınların e, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, bir galibiyetimiz olsaydı onlara armağan etmek isterdik ama <laughs> şu anda bir mağlubiyeti, mağlubiyeti verelim.
Evet.
Sayılarımızı evet armağan edebiliriz bu şekilde.
Aynen, sayı olarak şey yapalım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ben bu organizasyonda olmaktan çok keyif aldım. Çok mutlu oldum. TürkSat adına burada olmak bizim için e, çok gurur vericiydi. Ben de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü herkesin kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Son bir söz daha verelim hocam. Buyurun.
Bir sonraki turnuvada görüşmek üzere. Çok daha iyi geleceğiz karşınıza.
Umarım teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Türk Telekom'dan Yasemin var yanımızda. İlk önce Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlamak isterim.
Çok teşekkür ederim.
iki sıfırlık net bir galibiyet aldınız. Bunun için de tebrik ederim. Ne düşünüyorsunuz?
Bu özel günde aldığımız bu galibiyet e, bizi çok mutlu etti. E, Cuma günkü maça e, hazırlanıyoruz. Heyecanlıyız o maç için de. İnşallah alacağız.
Umarım teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün TürkSat takımından Kıvanç, Serhan, Serkan ve İlhan var yanımızda. iki sıfırlık bir galibiyet aldınız. Turnuvadaki son maçınızdı bugün. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, merhabalar öncelikle. Ee, son maçımızı galibiyetle kapattığımız için gayet memnunduk. Ee, güzel bir organizasyon oldu. Ee, tüm katılan arkadaşlar, organizeyi düzenleyen e, tarafa teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Çözüm Koleji'nden Cafer var yanımızda. Bugün iki sıfırlık bir mağlubiyet aldınız. Son maçınızı Cafer Hocam. Ne düşünüyorsunuz?
Ya maç e, kopmadan aslında güzel, keyifli bir maç oldu. Gitgellerle dolu. E, İki sette de aslında biz hep e, ortalarda öne geçmiştik. Ama sonrasında işte birazcık servis hataları falan oldu. E, keyifli bir turnuvaydı, güzeldi. E, düzenleyenlerin emeğine sağlık. Biz çok keyif aldık. Önemli olan sporda biliyorsunuz işte fair play, keyif alabilmek. Onu da doyasıya yaşadık burada. O yüzden emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Katıldığınız için sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün TUSAŞ takımından Çağlar ve Onur var yanımızda. üç sıfırlık net bir galibiyet aldınız. Yer yer gerilerdeydiniz ama farkı açarak öne geçmeyi başardınız. İlk finalist oldunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, buraya gelene kadar gerçekten ekibim çok çok güzel mücadele etti. Ee, yedinci maçın sonunda tek set vererek sadece biz bu noktaya geldik. Özellikle bu maçta rakibimizin çok çok güçlü olduğunu ve biliyorduk. Geri olmamıza rağmen öne geçmeyi ve seti kazanmayı bildik. Bu bizim güzel bir takım olduğumuzu gösteriyor. Küçük bir talihsizlik, şanssızlık yaşadık. Yani e, en oyuncu, en iyi oyuncularımızdan bir tanesi Burak arkadaşımıza acil şifalar ve geçmiş olsun diliyorum. Umarım tez zamanda yanımıza tekrar katılır ve güzel bir takım olarak devam ederiz.
Teşekkür ederiz. Onur Hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, ebedi dostumuz, kardeş şirketimiz Aselsan'la yarı final oynamak çok keyifli. Gönül isterdi ki finalde karşılaşalım. Yıllardır çok güzel bir rekabetimiz var saygı çerçeve içerisinde. Ee, güzel bir maç oldu. Bence final tadında bir maç oldu. Finalde rakibimizi bekliyor olacağız. Ee, iyi bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Aselsan takımından Banu var yanımızda. Yer yer öne geçtiğiniz anlar oldu. Farkı açtınız ama üç sıfırlık bir mağlubiyet aldınız. Ne düşünüyorsunuz?
Aslında geçen report, röportajda ben biraz büyük konuşmuşum. E, Tayı benim yirmi yıldır tanıdığım takım. Arkadaşlarımız hepsi ama kırılma noktaları vardı bence. Çok basit hataların yapıldığı ve bunlarda da oyuncuların düştüğü pozisyonlar oldu. Oradan toparlaması daha zor bence. E bizim üç tane sakatlığımız var. O olmayan oyuncuların yerine yenilerini koyduk ya da arkadaşların pozisyon değişikliğini yaptık. Yani dörtte oynayan oyuncu birden kendini orta oyuncu buldu. İşte pasör çaprazları değişti. Bu biraz son saniye oldu. Bu da dün oldu yani. Sakatlıklar devam edince beklenmedik değişiklikler bunlar. Tabii bu pozisyonlarda fazla antrenman yapamadık. Hatta sadece kağıtta çalıştık bugün gelmeden önce Arabika'da. O da yeterli gelmedi. Bizim çok avantajımız vardı bence. Kafa kafaya gitti. üç sıfır bitti. Yani bir set alsak, bir set alsak oyunu çevirebilirdik. Olmadı. Ee, sanırım üçüncülük, dördüncülük maçı oynayacağız. Ee, ben birincilik, ikincilik oynarız diye düşünüyordum. Kısmet böyle oldu. <laughs> Önümüzdeki maçlara bakacağız denir ya. Önümüzdeki seneye bakacağız artık. <laughs> Teşekkür ederim.
Umarım. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Türk Telekom'dan Savaş var yanımızda. üç sıfırlık bir mağlubiyet aldınız. Finale çıkamadınız ama üçüncülük maçınız var Perşembe günü. Turnuva nasıl geçti sizin için Savaş Hocam? Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle turnuvayı değerlendirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon yapmış her açıdan e, yapan arkadaşlarımız. Yani e, sağlık olsun, ikramlar olsun, temizlik olsun, yayın olsun, yayıncı kuruluş olsun sizler. Çok çok güzel bir organizasyon olmuş. Elinize sağlık. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Daha sonrasında e, biz Telekom olarak böyle turnuvalarda varız. İstanbul'da, İzmir'de de basketbol olsun, futbol olsun, erkeklerde voleybol olsun. Katılıyoruz bu organizasyonlara. Bizim önceliğimiz, bizim amacımız kurumlar arasındaki birliği, dayanışmayı sağlamak. Yoksa e, dereceye girmek, şampiyon olmak, kupa almak tabii ki isteriz ama bu bizim önceliğimiz değil. Öncelikle arkadaşlarımızın birbiriyle kaynaşması, farklı alanlarda iletişim içinde olan grupların birbirleriyle aynı alanda kardeşçe mücadele etmesi.
Bu güzel düşünceniz için çok teşekkür ederim hocam. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Başarınızın devamını diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. Bugün TUSAŞ takımından Ebru ve Tuğçe var yanımızda. üç sıfırlık net bir galibiyet aldınız. Finale adınızı yazdırdınız. Rakibiniz Ankara Barosu. Yenilmiştiniz onlara. Bakalım şimdi rövanş var. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle rövanş için biz bence heyecanlıyız. Ee, geçen maç yapamadıklarımızı finalde yapmak bizim için daha güzel olacak ve daha heyecanlı olacak diye düşünüyorum. Ee, bakalım, bekliyoruz, heyecanlıyız.
Tuğçe hocam.
Ee, çok yeni bir takımız, yani yeni alışıyoruz birbirimize ve şu an e, çok daha iyi durumdayız. Bence e, finalde daha iyi sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Umarım zevkli bir maç olur. Ayağınıza sağlık. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Türk Traktör'den Merve var yanımızda. üç sıfırlık bir mağlubiyet aldınız. Güzel oynadınız. İyiydiniz sahada ama üç sıfırlık bir mağlubiyet oldu. Ne düşünüyorsun Merve?
Olmadı. Eee, yapacak bir şey yok. Eee, yarı finalde elendik. Finali göremedik ama eee, erkek takımı olarak finaldeyiz şu an. Erkek takımında en azından eee, Türk Traktör'ün eee, adını finale taşıdık. Finalde yine bir Türk Traktör markası olacak, ismi olacak. Bizim için önemli olan buydu. Eee, bu işe başladığımızda dediğim tek şey vardı. Eee, kadınların burada bu kadar eee, başarılı bir şekilde öne çıkartılması bence şampiyonluktan daha kıymetliydi. Final bize nasip olmadı, kısmet değilmiş ama eee, karşı takım çok iyiydi. Kadınların gerçekten de neler yapabileceğini gösterdiler bize. Biz de iyiydik, biz de gösterdiğimize inanıyorum. Eee, her şeyden de önemli olarak Türk Traktör'ü de burada bir aile olarak eee, temsil edebildiğimize inanıyorum. Eee, olmadı. Üçüncülük maçında inşallah eee, Türk Telekom'la karşılaşıp eee, üçüncü olmak için savaşacağız.
Umarım. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar.
Sağ olun, görüşürüz.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Ankara Barosu'ndan Dicle ve Serenay var yanımızda. üç sıfırlık net bir galibiyet aldınız. Finale yükseldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle çok mutluyuz ve çok eğlenceli bir maç geçirdik gerçekten. Yarı finali hakkıyla e, kazandığımızı düşünüyorum. E, bir sonraki maçta da elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Teşekkürler.
Dicle hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle herkesi tebrik ediyorum. Güzel organizasyon için de teşekkür ediyoruz. Karşı takımı da takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı. İnşallah darısı finale.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.